Ödemiş'te bulunan meyve sebze halinin arka kısmı İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından hem ağaçlandırıldı hem de molozlar kaldırılarak halcilerin kullanımına açıldı.
Bu alan daha önceden de Ödemiş Belediyesi'nin de kullandığı bir alandı ve moloz deposu halindeydi. Çok kötü bir konumdaydı. Sağ olsun hal müdürümüzle beraber burayı da bir hayata geçirelim dedik. Hal müdürümüzün emekleriyle Ödemiş Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde bu alanı komple temizledik ve haldeki arkadaşlarımızın kullanımını açtık burayı. Burası asfaltlanacak ve ağaçlandırdık. Komple çınar ağaçlarıyla ve yaklaşık 35-40 tane ağaç diktik bu tarafa. Yani çok güzel bir alanı oldu. Zaten bu gördüğümüz alan da çevre yolun bir kavşağı olacak burası. Ödemiş'te bir prestij alan yaratmaya çalışıyoruz burada. Ve halimiz artık insanlarımızın gelip gidebileceği, burada alışveriş yapabileceği çok güzel bir ortam olacak burası. Ve insanlara hizmet etmek istiyoruz. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımıza, bizim İştirakler Daire Başkanımız Hakan Öztürk'e çok teşekkür ediyoruz. Hakan Başkanımızın da burada çok emeği var. Onlarla beraber, Sinan Bey'le beraber çok teşekkür ediyoruz onlara. Ve çok güzel bir ortam oldu. Çok güzel bir alan oldu burası. Haldeki arkadaşlarımızın kullanabileceği. Çünkü kasaları ortaya alana bırakıyorlardı. Farklı şeyler yapılıyordu. Ve hal şu anda çok güzel, çok temiz, nezih bir ortama ulaşıyor.